Varlığı, dünya iklimlendirme sektörüne liderlik eden ve merkezi Japonya Osaka'da bulunan Daikin Industries, 150'den fazla ülkede 90'dan fazla üretim tesisiyle 70 bin kişiye istihdam sağlıyor. 20 milyar dolarlık cirosu ve 13,6 milyar dolar toplam varlığıyla dünya ısıtma, soğutma ve havalandırma pazarının açık ara lideri olan Daikin 1924 yılında kuruldu. Daikin 95 yıllık tarihinde sayısız icat ve yeniliğe imza attı. Daikin, vidasından soğutucu gazına kadar tüm ürün ve parçalarını kendi üretip geliştirerek uzmanlığı ve kaliteyi en üst noktada tutuyor. Daikin'in grup felsefesinin temelini müşterinin ihtiyacını daha doğmadan tespit edip kendini en güncel teknolojilerle yenileyerek geliştirmek oluşturuyor. Daikin'in 3 temel değeri bulunuyor. Bunlardan ilki mutlak güvenilirlik, ikincisi girişimci yönetim, üçüncüsü ise uyumlu kişisel ilişkiler. Şirket gelişiminin ancak çalışanların gelişimiyle mümkün olacağı söylemini sahiplenen Daikin'in köklü tarihinin temel taşı olan yönetim anlayışında insan odaklılık yatıyor. Ayrıca çevreye karşı duyduğu sorumluluk da faaliyetlerinin her noktasında kendini gösteriyor. Daikin'in çevreye duyarlılığıyla geliştirdiği ürünler sektöre yön vererek onu ileri taşıyor. Örneğin klimalarda enerji etiketlerinin daha gerçek değerler gösterebilmesi için sezonsal verimlilik ölçüm kriterlerinin yürürlüğe girmesine Daikin öncülük etti. Böylece enerji verimliliği daha yüksek cihazların tüketiciyi yanıltmayan etiketlerle yaygınlaşmasını sağladı. Klimalarda bulunan mevcut gaz yerine daha çevreci olan R32 gazını geliştirip ürünlerinde kullanmaya başladı. Böylece çevreci klimaların tüm dünyada yaygınlaşmasına liderlik etti. Sektörün Avrupa'daki en gelişmiş üretim tesisine sahip olan Daikin Europe, 1973'te Belçika'da kurduğu bu merkeziyle Avrupa, Orta Doğu, Rusya ve Afrika pazarlarından sorumludur. Avrupa'da 8 üretim tesisiyle hizmet veren Daikin Europe, son 2 yıldır 1 milyonun üzerinde split klima satışı gerçekleştirerek yeni rekorlara imza atıyor. Bu şöyle bir rekor ki, örneğin satılan bu klimaları üst üste koysanız dünyanın en yüksek gökdeleninden yaklaşık olarak 1000 kat daha uzun bir bina dikmiş olursunuz. Daikin, distribütörleriyle Türkiye pazarında varlığını sürdürüyorken 2011 yılında Airfel firmasını bünyesine katarak Daikin Türkiye'yi kurdu. Daikin, Türkiye'de 7 bölge müdürlüğü, 320 bayi, 500 satış noktası ve 500'ün üzerinde yetkili servisiyle ülke genelinde hizmet veriyor. KOSGEB ve Kalder işbirliğiyle genç girişimci kadınlara sıfır sermaye ile iş yeri sahibi olma şansı verilen Sakura Kadın Girişimci Destekleme Projesi kapsamında 23 adet Sakura bayisiyle istihdam sağlamaya devam ediyor. Daikin, yeni Sakura Kadın Teknisyenler Projesi ile servis alanında da Türkiye'de bir ilke imza atıyor. Sakarya'da bulunan 42 bin metrekare büyüklüğündeki üretim tesislerinde üretimini gerçekleştiren Daikin, ürünlerini dünyanın her yerine ihraç ediyor.
Daikin yaklaşık 200 milyon dolara ulaşan ihracatını 2020'de 220 milyon dolara çıkarmayı hedefliyor. Azerbaycan, Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan, Kırgızistan, Ermenistan, Tacikistan, Gürcistan, Kuzey Irak ve Kuzey Kıbrıs pazarlarından da sorumlu olan Daikin Türkiye, bölgenin üretim ve lojistik üssü olarak konumlandı. Türkiye'de faaliyete geçtiğinde 202 milyon TL ciroya sahip olan Daikin, 2018 yılını 1 milyar 700 milyon TL ciro ile kapatarak 7 yılda tam 8,5 kat büyüdü. Daikin Türkiye, agresif büyümesini sürdürerek 2020 yılında 3 milyar TL ciro yapmayı hedefliyor. Felsefesinin temelini oluşturan insan odaklı yönetim anlayışıyla 2020 yılında 1500 çalışan sayısını hedefleyen Daikin Türkiye, Daikin Akademi kapsamında başta çalışan ve paydaşları olmak üzere sektörün her üyesine yönelik teorik ve uygulamalı eğitim programlarını sürdürüyor. Avrupa'nın ilk ve tek iklimlendirme deneyim merkezi FUHA İstanbul'u Türkiye'ye kazandıran Daikin, tüm ziyaretçilerine havanın ve iklimlendirmenin inceliklerini deneyimleme imkanı sunarak öğretiyor. Sektörünün en geniş ürün gamına sahip olan Daikin, ürün kalitesi, gelişmiş teknolojisi ve güçlü servis ağıyla evlerden ofislere, mağazalardan hastanelere, otellerden AVM'lere kadar her çeşit mekana eksiksiz çözümler sunuyor.
Daikin, doğru hava uzmanı.